Libya ordusu, başkent Trablus'un güneybatısında yer alan Vatiyye Hava Üssü'nü tamamen kuşatarak kullanılamaz hale getirdi. Libya hükümetine bağlı Öfke Volkanı Operasyonu resmi sözcüsü Mustafa El-Mece'i, A A muhabirine yaptığı açıklamada, Libya ordusunun üssü dört taraftan kuşatma altına alarak, tehdit olmaktan çıkardığını söyledi. Üssü ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalinden kurtarmak için bu sabah başlatılan operasyonda büyük gelişme kat ettiklerini aktaran Mece'i, operasyonun planlandığı üzere devam ettiğini kaydetti. Vatiyye'de şehitler var. El Cefra Hava Üssü'nden kalkan Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait SİHA'ların hava saldırısı düzenlediğini ifade eden Mece'i, Vatiyye operasyonu esnasında bazı askerlerimiz şehit oldu dedi. Şehit sayısı hakkında bilgi vermeyen Mece'i, üssün halen hizmet dışı olduğu ve Hafter milisleri tarafından kullanılamadığını vurguladı. Libya ordusu, Barış Fırtınası operasyonunun başlatıldığı yirmi beş Mart'ta da Vatiyye'ye operasyon düzenlemiş, üste kontrolü ele geçirdiklerini açıklamış ancak daha sonra çekilmek zorunda kalmıştı.